Kötüsün. Ben mutfağa bakayım.
Hadi.
Amirim, erken döndünüz. Bir şey mi oldu?
Hayır. <clears throat> Aslında özür dileyeceğim. Odanı gizlice karıştırdığım için. Sen de biliyorsun, B S D'de şüpheye alışkanlık ediniyoruz.
Sorun değil efendim. Önemi yok.
Bir de abine olanlar için gerçekten çok üzüldüm.
Teşekkür ederim. İnanmıyorum. Bana bir de hediye mi aldınız? Amirim yapmayın. Evde şaka yapmak da mı yasak yoksa? Gidebilir miyim?
Rudra?
Sen telefonda ona bir hediye almamı tavsiye etmiştin.
Götür ver. Yoksa onu buraya mı çağırayım? Sesleneyim mi?
Hayır, hayır. Ben bunu odaya götürürüm. O gelince de sürpriz olur.
<laughs> Tamam.
Bu saatte çıkıp nereye gitti anlamadım ki. Bu da ne?
Senin için. Ama vermeyeceğim.
İstemiyorum zaten.
Hadi ama bitsin bu kızgınlık.
Hayır, devam edecek. Hep kızgın olacağım. Her an patlayacağım. Senin yaptığın gibi.
Peki ya tüm kalbimle özür dilesem?
Hiç umurumda olmaz. Ne dersen de ne yaparsan yap, affetmeyeceğim.
Paro yeter artık. Böyle suratını astığın zaman öyle çirkin oluyorsun ki bu halini hiç sevmiyorum. Seni böyle istemiyorum. Dinle. Ben insanları, bir şeyleri pek ikna edemem. Bilirsin. Bu hayatta iyi olduğum konulardan biri değildir. Ayrıca güldüğümde çıkan gamzelerim de yok benim.
Ne olmuş? Senin de kocaman bıyıkların var. Kirli sakalın ve her şeyini anlattığın gözlerin var. Hmm. Gülünce de çocuklara benziyorsun. Tavırların da bazen bir çocuğu hiç aratmıyor. Hmm. Ama önemli değil. Hediyemi ver bakalım. Ne aldın?
Sari.
Ah!
Hadi çabuk giy, merak ediyorum. Hadi Paro çabuk. Ne oldu Paro?
Binbaşı. Bu dul kadınlar içindir ama. Bana bunu mu aldın gerçekten?
Hayır, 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 hayır. Tabii ki hayır. Tabii ki hayır. Benim sana aldığım sarı renkliydi. Sen sarıyı seviyorsun.
Götür bunu. Görmek istemiyorum. Bir kadın kocasını kaybettiği zaman ha ona...
Tamam, tamam Paro, geçti. Geçti, ben yanındayım. Tamam, üzülme. İyi de bu nasıl olur?
İnanmıyorum. Bana bir de hediye mi aldınız?
Şüphelerimde haklıydım.
Binbaşı?
Konuş!
Binbaşı!
Amirim. Amirim belli ki bir yanlış anlaşılma var.
Öyle mi?
Amirim ben bir şey
Binbaşı dur!
Sus!
yapmadım.
Binbaşı yapma!
Amirim.
Ne yapıyorsun sen?
Sen bu işe karışma Paro. Bu onun işi. Sarıları o değiştirdi.
Oğlum, Rudra ne oldu?
Ama binbaşı bunu neden yapsın?
Çünkü benim eve elimde bu sarıyla girdiğimi o gördü. Bugün ablamla da konuşmamızı gizlice dinlemiş olmalı. Senin hakkında yanılmadım.
Rudra, Rudra oğlum yapma.
Binbaşı hayır yapma!
Ya bırak beni,
Rudra, Rudra
Hayır!
öldüreceğim seni.
yapma.
Binbaşı!
Seni öldüreceğim.
Rudra sakin ol.
<laughs> Binbaşı Rudra Pratap Ranavat. Ne oldu? Karın yolladığım hediyeyi beğenmedi mi yoksa? Bu oyunun bu kadar kolay olacağını hiç düşünmezdim. Ha? İşte bir kez daha sinirlendin ve hırsını yanlış insandan almaya kalktın, gördün mü? Çok sevdiğim eski bir söz vardır. Öfkeyle kalkan zararla oturur. <laughs> Binbaşı, bence kafan artık pek iyi çalışmıyor. Ne o, delirdin mi yoksa?
Bu oyun hiç zevk vermiyor. Beynini kullan. Ben saklanacağım ve sen de arayıp bulacaksın. Sen öldürmek isteyeceksin, ben kaçacağım. Her şey belli bir dengede olmalı, öyle değil mi? Kendine hakim olmalısın binbaşı. Yoksa aileni bir sonraki saldırıdan nasıl koruyacaksın, değil mi? <laughs>
Senin kim o?
Bunu öğrenemeyiz Rudra. Gizli numaradan mesaj bırakılmış.
Tehdidi mesajla mı gönderiyor? Manyağa bak.
Sumer sus. Su Nehri gel.
Özür dilerim. Bu bilmediğimiz bir düşmanımız. Binbaşı onun yüzünden çok gergin.
Önemli değil Bayan Parvati. Gidin siz. Amirimin şu anda size ihtiyacı var.
Teşekkür ederim.
İşte bir kez daha sinirlendin ve hırsını yanlış insandan aldın. Binbaşı, bence artık kafan pek iyi çalışmıyor. Delirdin mi yoksa? <laughs>
O kazanıyor binbaşı. Kazanmasına izin veriyorsun. Gel otur. Yüzüme bak lütfen. Bu ev, bu aile hepsi senin binbaşı, senin. Ve komutan Singh Shantanu'yu bizi koruması için gönderdi. O bir tehlike değil. Asıl tehlike bu evin dışında. Dışarıda gerçekten kötü biri var. Lütfen onun kazanmasına izin verme.
Hayır Paro. Hayır, bir terslik var, bir şey var. Biliyorum ters bir durum var. Gözlerinde korku görüyorum. Bunu görürken kendimi nasıl tutarım Paro? Yapamam ki.
Evet korktum. Ama çok kısa bir an için. Artık korkmuyorum binbaşı. Çünkü biliyorum ki sen yanımdasın. Beni koruyacaksın.
Anne, bir şey soracağım. Rudra gerçekten sonunda delirdi mi? Yoksa Şantanu denen çocuk gerçekten de...
Sence benim için bir şey fark eder mi? İster delirsin, ister akıl hastanesi açsın. Sen işimize odaklan. Nereye gittiğimizi biliyor musun?
Bilmez olur muyum? Samrat'ı evlendirmek için yeni bir çözüm düşünmeye Bay Sisodia'nın evine gidiyoruz.
Anne. Anne, Sümer, dışarı mı çıkıyorsunuz?
Um, biz şey yapacağız, pazar alışverişi yapacağız. Alınacak bir iki şey vardı.
Ben...
Evet Maitri yenge, bir isteğin var mıydı?
Sizi zahmete sokmayayım. Ben de geleyim, birlikte gidebiliriz. Almam gereken şeyler var. İki dakikaya gelirim, bekleyin. Hemen gelirim.
Al işte senin yüzünden pazara gidiyoruz. Başka bir şey bulamadın.
Sen sus. Hadi yürü çabuk. Yağmur her an bastıracak.
Anne, şu şeyi... Gittiler mi? Ama ben iki dakikaya geliyorum dedim. Öyle olsun. Birkaç gün sonra kocamla giderim.
Bay Sisodiya, anlaşmada bizden yana sorun olmadığını size açık ve net şekilde bildirmek için geldik. Tabii umarım sizden yana da bir sorun yoktur.
Bayan Mohini, bu işe neden anlaşma dediğinizi pek anlayamıyorum.
<laughs> Aslında e, bu, bu çok derin bir konu efendim. Yani sanmayın ki ortada sırf para faktörü olduğu için böyle. Mutluluğumuz paradan çok daha önemlidir. O yüzden her iki tarafı da mutlu edecek bu verimli anlaşma için siz de hazır olun lütfen. Size tam dört gün süre tanıyacağız.
Dört gün mü? Ama, ama Bayan Mohini, ben bu işten gerçekten bir şey anlamadım. Oğlunuz teklifle de evlilikle de pek ilgilenmiyor. Bu durumda kızım Şatabdi'yi nasıl kabul edecek?
Kızınız ona bir çocuk versin, o zaman göreceksiniz. Bebek gelince ona kraliçe gibi davranacağız, emin olun. Hem oğlum hem de ben. Size söz veriyorum. Düşünün, minik minik ayaklarıyla gelip Samrat'a baba baba dediği zaman Samrat'ın nasıl yumuşayacağını göreceksiniz. Hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. O da kızınızın peşinde pervane olacak, inanın bana. Ben evet dedikten sonra, siz de evet dedikten sonra hem biliyorum sizin de buna ihtiyacınız var. Olsun, ayıp bir şey değil ki. Gerçekten değil, ben sizi anlıyorum. Bir baba otuz bir yaşında hiç evlenmemiş kızını gelin olmuş görmeyi her şeyden çok ister. Bunun nasıl bir baskı olduğunu çok iyi anlıyorum.
İyi de Bayan Mohini, bu, bu evlilik nasıl mümkün olacak?
Sümer, gazeteyi getir. Oku.
Sari Bikaner'den alınır. Promosyon. Bir alana bir tane de bedava.
Bihar'da yaşanan olayı bir okuyun.
Bihar'da zoraki evlilikle gelen dehşet.
Aynı fırtına benim oğlumun da kaderini kökten değiştirecek.
Bayan Mohini, bu ne demek? Yani oğlunuzu kaçırıp onu kızımla zorla mı evlendirmeliyim?
<laughs> Güzel, tabii eğitimli adamsınız. Zoraki evliliğin nasıl bir gelenek olduğunu biliyorsunuz. Törenler için hazırlıklara şimdiden başlayın. Dört gün sonra sevgili oğlum damadınız olacak.
Bu ne anlama geliyor? En iyi askeriniz bendim, artık değil miyim? Söyleyin lütfen.
Bu çıkışların ve öfkeli tavırların bir gün senin ve sevdiklerinin hayatını mahvedecek.
Bakın efendim, ben...
Bir dakika. Git bu adamı bir gör. Şu anda Rajasthan'da bulunuyor. Son derece iyi bir doktordur. Psikiyatr, Doktor Seti. Gerçekten alanında en iyilerden biri.
Ne demek bu, söyler misiniz?
Belki daha aklını oynatmadın Ranavat. Ama çok yakında tamamen çıldıracaksın.
Rudra, kendine bir bak lütfen. Ne yapıyorsun? Gittiğin yol neresi? Bir B S D görevlisini dövecek kadar sınırı aştın.
O da gelip beni size mi şikayet etti?
Hayır, o bana hiçbir şey söylemedi. Bana olanları anlatan bizzat amcan oldu. O çocuk sana bu kadar saygı duyduğu için şükret. Herhangi bir şikayette bulunmayacakmış.
Efendim...
Bir askerin resmi şikayetiyle seni B S D'den temelli kovmak zorunda kalabilirim.
Bu öyle kolay bir oyun değil. Sana çok saygı duyuyorum. Ve öyle bir tuzak kuracağım ki ne kadar çırpınırsan çırpın kurtulamayacaksın. Son nefesini vermek isteyeceksin. Ama izin vermeyeceğim. Bunun için bile kıvranacaksın.
Komutanım ben...
Yeter! Seni daha fazla dinlemek istemiyorum. Bak Rudra, bu olayla uzun zamandır ilgilendiğini biliyorum oğlum. Ve işin içinde sevdiklerinin olması mantıklı düşünmene engel oluyor. Hislerin doğru kararlar vermene engel oluyor. Anlıyor musun? Bu yüzden de ben bu dosyayı senden alıp Şantanu'ya vermeye karar verdim.
Nasıl? Şantanu'ya mı? Benim olayıma o mu bakacak yani? Komutanım bunu bana nasıl yaparsın?
Üzgünüm Rudra. Ya Doktor Seti'ye gider ve tedavi olursun ya da seni belirsiz bir süre için açığa alırım. Doktor Seti işini yapmaya uygun olduğuna dair raporunu verinceye kadar seni hiçbir davaya veremem oğlum. Bu kadar.
Aferin sana Yüzbaşı Kumar. Aferin.
Maitri, sen Paro'ya bir hediye almamı söylemiştin. Bunu götürüp odaya koyayım. Ona sürpriz olur.
Yazık sana Rudra. Haklıydın. Ama yine de... <laughs> Bu kez nihayet doğru kişiyi yakalamıştın Ranavat. Sadece şanssız bir adamsın. <laughs> Binbaşı Rudra Pratap Ranavat. Ne oldu? Karın yolladığım hediyeyi beğenmedi mi?
Binbaşı! Binbaşı ne yapıyorsun? Delirdin mi? Dur! Dur dedim.
Ben deli miyim Paro, söyle? Aklımı mı oynattın? İşimi gücümü bırakıp gidip tedavi mi olmalıyım?
Binbaşı. Sakin ol lütfen.
Görevin birinci bölümü tamamdır Yüzbaşı Kumar. Binbaşı Ranavat kendini açığa aldırdı. Üniformasını kaybetti. Oysa onu canından bile çok severdi. Abimi öldürürken üstünde o üniforma vardı.
Sakin ol. Sakin ol.
Bu kez elinden üniformanı aldım Ranavat. Şimdi de sıra çok sevdiğin birini senden almaya geldi. O deliler gibi sevdiğin kadına geldi sıra. İşinden bile çok sevdiğin o kadına. Senden önce abimle evlenen o kadına. Sıra onda. Bir sonraki hedefim o olacak. O kadına ebediyen veda etmeye şimdiden hazırlan Ranavat. Parvati'ye.
Binbaşı, işe mi gidiyorsun?
Başka nereye gideceğim?
Ama komutan Singh sana ne dedi binbaşı? Doktora gitmelisin.
Benim ne doktora ihtiyacım var ne de ortada hiçbir geçerli neden yokken izne ayrılmaya. Gidip komutanımla konuşacağım.
Binbaşı dinle. Acını ve yaralarını hep kendi içinde kendine saklıyorsun. Benim sorunlarımı dinliyorsun ama kendininkileri anlatmıyorsun. Doktora gitmek kendini daha iyi hissetmeni sağlayabilir. Peki öyle olsun, gitme. Tamam, doktora falan gitme. Biz, biz bir yere gidelim. Ne, ne neydi o şeyin adı? Balla, ba, ba- bal.
Balayına.
<laughs> Biliyorum. Sen gül diye yaptım. Balayına gidelim. Sadece ikimiz. Birkaç gün baş başa. Biliyorsun, Jaipur'a gidecektik ama gidemedik.
Şimdi değil Paro. Doğru bir zaman değil. Anla lütfen.
Evet, anlıyorum.
Amirim. Amirim bir dakika. Benim büyüğümsünüz. Abim yerine koyduğum birisiniz. Belki cezalandırılmayı da, şüphenizi de gayet hak ediyorumdur. Hepsi işimi doğru yapmadığım için. Sarilerin karışmasında benim sakarlığımın payı var. Ama bunu bilerek yaptığımı düşünmeyin. Rahat edecekseniz beni araştırın lütfen. Hatta daha da ileri gidip hakkımda soruşturma bile açın. Ama lütfen inanın bana, ben siz...
Geç kalıyorum.
Abla mutfağa gelir misin? Abla? Nereye gitti acaba? Evde kimseden ses de çıkmıyor. Anne!
O da gitti.
Aa, e, ne demek gitti? Nereye? Peki abla?
O da dışarıda. Bay Ranavat, amcanız, yengeniz, Samrat, Sumer hepsi gitti.
Demek gittiler.
Herkes dışarıda. Evde yalnızsınız.
Ne oluyor öyle?
Bayan Parvati, eşiniz işten erken dönecekmiş efendim. Bir süredir baş başa olamadınız. Bunu fark ettiğim için herkesi bir şekilde evden dışarı çıkmaya ikna etmeyi başardım. Evde kimse yok. Böylece eşiniz ve siz baş başa kalacaksınız.
Her şeyi sen planladın demek.
Şantanu, hadi oğlum geç kalıyoruz.
Çıkmalıyım, sonra yine konuşuruz. Hoşça kalın.
दिल की धड़कन सुनी।